Gözlem mi yapacaksınız sadece? 2. Hem gözlem hem fotoğrafçılık mı yapacaksınız? 3. Sadece fotoğrafçılık mı yapacaksınız? Bunu belirleyeceksiniz. Eğer gözlem yapacaksanız sadece alacağınız belli başlı teleskop türleri var. Bunlar sizin için yeterlidir. Başlangıç düzeyi ve orta düzey bazı teleskoplar sizin için yeterli olacaktır. Kamera kayıyor bazen, onu düzeltmem gerekiyor. Kusura bakmayın.
Telefonla zor gerçekten.
Evet, telefonla biraz zor oluyor. Dediğim gibi eğer hem fotoğrafçılık hem gözlem yapacaksanız alacağınız teleskop türleri farklı olacaktır. Ve onun için alacağınız kamera türleri farklı olacaktır. Yok sadece astrofotoğrafçılık yapmak istiyorsanız alacağınız teleskop veya kamera türleri farklı olacaktır. Burada astrofotoğrafçılık yapacaksanız yapacağınız astrofotoğrafçılığın türünü de belirlemeniz gerekiyor. Derin uzay mı yapacaksınız? Derin uzay geniş mi yapacaksınız? Samanyolu mu yapacaksınız? Pardon, geniş alan açı mı yapacaksınız ya da yani güneş sistemi mi yapacaksınız? Bunları belirlemeniz gerekiyor. Çok çeşitli, çok fazla parametrenin olduğu bir alan. Yani bunun için ikinci olarak bütçe belirlemeniz gerekiyor. Bunlar astrofotoğrafçılık, şöyle söyleyeyim, gerçekten çok büyük bütçelerle yapılan bir hobi maalesef öyle. En azından bizim ülkemiz için öyle. Biz ülkemizde bu tarz ürünleri belli başlı firmalardan bulabiliyoruz ama her şeyi, bazı şeyleri yurt dışından getirtmek zorundayız. Çok fazla vergilere maruz kalıyoruz. Bütçeyi de belirlemeniz gerekiyor ve az bir bütçe belirlememeniz gerekiyor. Biraz fazla. Ardından da her astrofotoğrafçılık tarzı için ayrı bir program. Tabii ana programlar var. Photoshop, PixInsight tarzında programlar veya Lightroom, bunlar ana programlar ama çektiğimiz fotoğrafları istiflemek için geniş açı için başka bir program kullanıyorsunuz. İşte derin uzay için farklı program kullanıyorsunuz. Bu programları da bilmeniz gerekiyor. Ekipman bilgisini de bu şekilde verebiliriz. Buyurun, <laughs> devam edelim.
Göründüğü kadar kolay bir hobi değil galiba.